Bu garibanların parasını hiç kimseye yedirmeyeceğim. Bir de bugüne kadar kim ne yapmış hepsinin hesabında soracağım. Hizmet yapmaya geleceksin buraya. Orada zarf almayacaksın. Yok sen imza at, elini kaldır, sana beş bin dolar verelim. Yok on bin dolar verelim. O sistemi burada bitireceğim. Hepsini bitireceğim. Halkla beraber orayı yöneteceğim. Biri en ufak bir şey dediği zaman basınla hemen çıkıp tüm halka şikayet edeceğim o adamı. Orada işini bilmeyen babam bile çalışamaz kardeşim. Belediyeye sen yüz tane oy vereceksin diye ben sana diyeyim iki yüz tane işçi oraya koymam. O işçilere ben başka iş yerleri açarım, oralarda çalıştırırım. Devletten gelen o parayı ben buraya hizmet vereceğim. O hizmetten de sizler faydalanacaksınız. Çoluğumuz çocuğumuzun geleceğini inşa edeceğiz, torunlarımızın. Benim sözüm sözdür. O marinayı yapacak yatırımcı da hazır. Ben tarih de vereceğim. Ne zaman başlayacağım, ne zaman bitireceğim. Ben öyle çıktım yola. Onların hiçbir tanesi tarih de veremez.
Her birerimiz alın teriyle çalışan birer işçiyiz, emekçiyiz. Dolayısıyla bu yönüyle biz de bir abi arıyoruz. Biz e, Kütahyalılar olarak, özellikle Simavlılar olarak başkanım inşallah amacımız Maltepe'de sizin kazanmanız.
Maltepe'de yaşayanlar var.
Sizin kazanmanız demektir yani.
Dileriz ki tabii halk olarak bizim kazanmamız abi.
Ramazan.
Ramazan Başkanım.